Selamlar millet. Canlı yayınımıza hoş geldiniz. Mobilen var sizlerle mobildeki biliriz oyuna. Ee, biraz kasıyor ama bu kasma bu oyun için gayet normal. Çünkü çok güzel bir oyun. Normal Rust'ın aynısı ama bunda ev yapamıyorsunuz. Duvar var ama kapı falan yok. Kapı yok, pencere yok. Bu yüzden ev yapsanız bile değmiyor. Bu yüzden biz de ev yapmış. Ses Allah dur. Hatta sesim inşallah gelir. Allah, bir saniye, ben bunu kırmışım. Hemen YouTube kanalıma bakayım sesim nasıl geliyor falan diye. Hemen şu eve saklanayım. Yani şu evin merdiven altına, o evin merdiven altı pek görünmüyor. Kasmaya başladı nedense oyun. Bakalım. Hemen yayına girelim. Gir YouTube abi. Gir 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 gir. Şuradan kanalım, videolarım. Şu anda canlı yayında olduğumu göstermiyor. Benim diğer hesaba girsem bizim eski şey vardı. Ee, eski bir tane kanal vardı. Sahipsiz Challenge diye. Neyse neyse neyse. Buraları pek şey yapmayalım. Kurcalamayalım. Hatta dönelim. Lan! Nasıl öldüm ben? What? Nasıl oldu? Nasıl öldüm lan? Oyun kastı falan, öldün dedi. Dur, şu anda hareket ettirtmiyor oyun bana. İyi o zaman kaybedilecek bir şeyimiz yok. Taktiği yapacağız. Çok kasıyor. Şunları hemen kapatayım ben. Kapat WhatsApp'ı. Bunu kapat. Şu YouTube'u kapat. İyi tamam. Kaybedecek bir şeyimiz yok. Taktiği yapıyoruz o zaman. Şurada askeri bölge var. Oraya gireceğim. Şurada bir yön demir var lan. Çok bereketli bir server. Selamünaleyküm, kim geldi? Vay Mer. Kanka ne yapıyorsun? Sesim geliyor mu? Bir saniye, hatta şöyle yazayım ben. Chatting. Nereden yazacağım ki? Sesim geliyor mu gençler? Geliyorsa geliyor yazın. Gelmiyorsa zaten sesimi duyamaz. Bekle, size yayın geç geliyor herhalde. Hadi taktik maktik yok. Bam bam bam. Şu şey poşet inşallah silahtır ya.
Eğer isterseniz şu vast yayınları daha fazla gelebilir. Hemen hemen. Oyun içinden konuşma da var. Hatta şu adamda silah var. Eğer şey yapabilirsen konuşmaya çalışacağım adamla. Bakalım şuna. Please don't shot me. Please don't shot me. Heh, mükemmel İngilizcemle de konuşmaya çalıştım. Oyun çok takılıyor. Bir ara ben de vast oynuyordum. Oyun çok... Aynen demiş Emirhan'da. Sesim geliyor mu ya? Sesim gelmiyor mu? Ses. Ses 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 gelmiyor mu ses? Ben burada size yazabileceğim bir şey yok mu ya, ses geliyor mu diye. Bir chatting falan lazım bana da. Bir saniye, ben şuradan YouTube'a yazayım o zaman. Diye. Çünkü kullandığım şey ses kay- sesi kaydetmiyor olabilir. Ben böyle mamma konuşuyor olabilirim. Ha tamam. Tamam kanka. Oo, fena kas. Odada çok kişi var büyük ihtimalle. Çıkayım, o gelecek gelsin. O da görürsünüz hem gireceğim odaya. iki, bir. Hem de gelin birlikte takılırız. Chatting. Tamam. Şu ne işe yarıyor burada? Hı. Şeyi gösteriyormuş. Şurada garip garip şeyler gösteriyor. Orayı takmayın. Tamam, böyle server güzelce oynayabiliriz. Bakalım. Server yüklen. Server yüklense kadar biz de no copyright song diyelim mi? Şurada bende olacaktı no copyright songlar ama az var. O yüzden dinleyebil dinleyip dinleyebileceğim şarkı kısmı az. Evet, dosya yöneticisinden hemen girelim, yapalım. Hadi hadi hadi. Mesela No Copyright Song'dan neler var? Mevlana gibi. Electrolyte var. S-Media oynatıcıyla açalım.
Şöyle. Gençler, size şarkının sesi geliyor mu ya? Azaltabilirim. Çok mu geliyor, az mı geliyor? Mert kanka şey ya. Bunlar no copyright song ya. Yemiyorum bunlardan telif aga. Vasfı tekrar. No N C S'den. Picture like falan. O yemiyorum. Yani yapabiliriz. Hadi gir lan. Şifrem görünüyor mu? Aa, şifrem görünecek. Bilmem ne bilmem ne benim şifrem. O zaman ne yapacağım? Şöyle bir şey yapsam. Yok abi. Bunu ne yapıyoruz? Oluyoruz. Yapacak. Remember bir daha çıktı ama bilmiyorum. Hadi lan yükle sen de. Bu arada Mert kanka şey, şarkının sesi iyi mi? Tamam. Bakın Türklerin odası varsa Türklerle de oynayabiliriz. Da oyun şu an çok ya. Değil mi? Kanka. Böyle iyi mi aga? Şu kapıyı tekrardan açalım ya. Oyuna gitti. Var. Guest. Guest olur musun arkadaşım? Tamam, teşekkürler. Şimdi geliyor mu Mert? Gelmiyor. Şimdi Şuna gireyim ya. Bir kişi varmış onda. Ama en pas var. Giremem. O zaman ne yapacağız? Az kişili bir şeye girmeye çalışacağım. LOL var. Lucky Boys var. Şanslı insanlar diye. Onu joinledim. Gelecek gelsin. Gelmiyor hala. Oğlum nasıl gelmiyor lan? Son ses açtım müziği resmen. Efendim Emirhan. Şimdi geliyor mu? Aa, bekle, ben ters yapmışım. İnşallah yayın size ters gelmiyordur ha. Şunu şuraya alalım. Arada sırada chat'e de bakacağım da. Geriye de buluşarmış. Tamam kanka, bizim taşa gelsen. Dur ben şu chatting'den şunu özellikle şöyle alayım. Sonra buraya hala yürüyebiliyor mu? Yarıda buluşak, buluşuruz. Da şunu şuradan atalım. Fazla kastırıyor pardon. Tik yok demiş Mert ama anlamadım ben onu ya. Tik ne demek ki? Yani tik tik işaretini biliyorum da ne neyde olacak ki tik? Şu yayının süresine bakamıyoruz mu ya burada? on iki dakika. Böyle bir yarım saat yaparız, kapatırız. İmran geliyor herhalde yayına. Oyun var, oradan konuşabiliriz. Mert sen hala bekleyin, şuraya saklanayım ben iki dakika.
Benim ses de mi? Neyse o zaman ben bunu kapatıyorum çünkü sadece ben rahatsız oluyorum burada. Kapan. O sesleri gelir en azından böyle. Aa, şurada bir şey buldum. Askeri de inşallah adam yoktur bu arada. Az kişilik bir odaya, belki onlar da korkup askeriye gelmemiştir desem. Aa! Daha ben please don't shot me diyese kadar adam beni vurdu. Neyse neyse Emirhan. Kanka sen bekle öyle. Ben hemen geliyorum, dur. Emirhan solda olması gerekiyordu. Pantolon bulmam lazım benim. Pantolon bulana kadar F P S'deyiz. Hmm. Adam çok garip yumruk atmıyor mu? Şimdi geliyorum. Hadi hadi hadi. Karakter biraz yavaş sprinte gitmeme rağmen. Bir de ben chat'e bakıyorum ya. Biraz durmam da gerekiyor. Ben çıkıyorum. Tamam tamam Mert, hadi bay. Biz zaten eğlenmek için yapıyoruz. C olur, sen olur. Biz eğlenelim zaten, yayın tekrarda kanalda paylaşacak. İzleyip eğlenin siz. O bana yeter. İzlenmek önemli değil. Şuradan bir uçak geliyor. Selam. Diyecektim, sonra selam. İlk başta selam diyecektim, sonra selam demeye karar verdim. Sonra ikisini de demeye çalışırken selam oldu. Selam, öyle bir şeyler oldu. Selam. Emirhan şimdi galiba şu taşların içinden birinde olacak. Şuradaki taş sanırsam. Ona doğru Before in care account. Sorayım bir pent var mı pent? Hadi hadi. Before temporary impression can. Orada ilk başta çok boşu boşuna beleşe öldük ama. Emirhan büyük ihtimalle şu taşın içinde ve beni görüyor. Selam baby. Se- Selam baby. Orada değilse de şey olur. El sallıyorum sana. Gidelim bakalım. Şöyle de bir bug var oyunda. Taşın içine giriyorum şuradan. Ana Emirhan yok.
Emirhan, Emirhan. Emir gelmeyecekse ben gideyim. Gelirse de gelir. Bir yarım saatlik yayın yapıp kapatacağım. Sonra eğer devam ederseniz, eğer beğenirseniz yayınlarımıza da devam ederiz. Bakalım, gidelim gidelim gidelim. Şu anda askeriyede olduğumuz için şey yapmak da istemiyorum. Buralarda adam var. Chat'e bakacağım normalde ama bakamıyorum. Sağda bir poşet var. Onu gördüm. Çimleri kapattım oyunda. Bu yüzden poşeti kolay görebiliyorum poşetleri. Aleykümselam. Zır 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 zır. Hoş geldin yayınımıza. Eğer sen de Vast oynuyorsan gelebilirsin odaya. Odanın adını unuttum. Aha dur. Şurada yukarıda bir adam var. O yüzden şöyle çapraz çapraz yürüyorum ki sesimi duymasın.
Bir saniye böyle telefon ters mi desenize bana. İnşallah şu anda yayın sizde döndü. Geliyor mu? Hop. Çok kastı bir saniye. Daha yeni kulaklık taktım ya. Şimdi geliyorum ses. Düz. Tamam, böyle geliyorum ses işte.
İyi şu an. Güzel. Like a boss. Ben akıllanmadım, gene o kulübeye gidiyorum bu arada. Doğru düzgün gelişip bir adam vuramadık ki. Şimdi adam vardır büyük ihtimalle buralarda çünkü az önce ben burada öldüm. Bakalım adam var mıymış yok muymuş. Şuradan daha önceden A K falan da bulmuşluğumuz var. Bakalım bakalım. Yandım geçer. Tamam. Şu anda yok buralarda kimse. Şarjım at. Tamam, zaten bir silah bulup kapatacağım yayını. Silah bulabilirsem o da. Sonra şunu da şarja takmaya çalışacağım. Şimdi İnşallah askeriyede adam yoktur. Varsa adamlar çok pro. Bizden çok noobuz. Noobla, nooblara acınmıyor ki. Türk serverlarında bazen team oluyoruz adamlarla. Adamlar da geliyor bizi öldürüyor. Şu yumrukları da al elime böyle. Gelirse adamları pataklayalım. Bak şurada bir şey var. İnşallah silahtır. Üf, değil. Grabla. Giy şunu. Giydim mi ne giydim? Tamam, ceket giydim bu. Alt tarafımı saklıyor en azından. Güzel. Hı, şöyle baktığımızda hala var. Ama biz de öyle bakmayı veririz. Şurada da var azıcık. Şuna bakmıştım sanırsam. O hammer'dı. Bu ne? Buna bakılmıyor. Oh yeah. Güzel. Tamam. Silah da bulduk. F P S modu alalım. Adam görürsem sıkacağım. Öl öldürürsem öldürürüm. Ölürsem ölürüm. Yayında biter. Şurada da birkaç şey var.
Don't shout me please. Adamlar dinlemiyor. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın Nurullah. Bye bye. Bye bye işte.